Belediyelerde stratejik planlama ile ilgili bu videomuzda SWOT analizi incelenmektedir. Belediyelerde stratejik planlama süreci ve ilgili diğer kavramlar için Belediye Akademisi kanalımızdaki ilgili videolara bakabilirsiniz. SWOT analizi nedir? Bir planın geliştirilmesi veya bir problemin tanımlanması için kurumun iç yapısını ve onu çevreleyen dışsal faktörleri tahlil etmek amacına yönelik sistematik bir analiz yöntemidir. Bir kurumun iç yapısındaki güçlü ve zayıf yönleriyle dış çevresindeki fırsatları ve tehditleri değerlendirmek için kullanılan bir stratejik planlama aracıdır. Kurumun güçlü ve zayıf yönleri ile karşı karşıya bulunduğu fırsatlar ve tehdit unsurları ortaya konulmaya çalışılır. Bu anlamda SWOT, bir mevcut durum analizidir. Kurumun gelecekteki durumunun ne olacağını tespit ve tahmin etmeye yarayan bir analiz tekniğidir. Bu ikinci anlamda SWOT, bir gelecek durum analizidir. SWOT analizi nerede kullanılabilir? Stratejik planlama, SWOT analizi, kurumun mevcut durumu hakkında bilgi verir. Bu bilgiler, stratejik planlama sürecinde hangi alanlara odaklanılması gerektiğini anlamak için kullanılır. Rekabet avantajı oluşturma, SWOT analizi, kurumun rakiplerine karşı avantaj sağlamasına yardımcı olabilir. Güçlü yönlerin vurgulanması ve zayıf yönlerin geliştirilmesi, rekabet ortamında daha güçlü bir konum elde etmeye yardımcı olabilir. Risk yönetimi. SWOT analizi, kurumun karşılaşabileceği dışsal tehditleri ve içsel zayıf noktaları belirleyerek risk yönetimine katkı sağlar. Bu sayede, potansiyel riskler önceden tanımlanabilir ve uygun stratejiler geliştirilebilir. Karar verme süreci. SWOT analizi, karar verme sürecinde kullanılan önemli bir bilgi kaynağıdır. Analiz sonuçları, kurumun hangi alanlarda yatırım yapması gerektiğine veya hangi alanlarda iyileştirmeler yapması gerektiğine dair yol gösterici olabilir. Performans değerlendirmesi. SWOT analizi, kurumun performansını değerlendirmek için kullanılabilir. Belirlenen güçlü yönlerin ve zayıf noktaların sürekli olarak takip edilmesi, performansın iyileştirilmesine imkan tanır. Bu yönlerden dolayı, SWOT analizi genellikle stratejik planlama süreçlerinde, kurum yönetiminde ve proje yönetiminde yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. SWOT kelimesi, İngilizce
Strengths, weaknesses, opportunities, threats
kelimelerinin baş harflerinden oluşmaktadır. Bu kelimelerin Türkçe karşılıkları, güçlü yönler, zayıflıklar, fırsatlar ve tehditler olarak belirtilebilir. SWOT'u oluşturan kelimelerin Türkçe anlamlarının ilk harflerinden yola çıkarak, Türkçe'de SWOT analizi karşılığı, GZFT analizi tanımlaması da kullanılmaktadır.
SWOT analizi kurum içi ve kurum dışı iki ana kısımdan oluşur. Kurum içi analiz, kurumun mevcut durumunu ve geleceğini etkileyebilecek, kurumun iç ortamından kaynaklanan ve kurumun kontrol edebildiği koşulların ve eğilimlerin incelenerek güçlü ve zayıf yönlerin belirlenmesi ve değerlendirilmesidir. Kurum dışı analiz, kurumun kontrolü dışındaki koşulların ve eğilimlerin incelenerek kurum için kritik olan fırsat ve tehditlerin belirlenmesidir. Analiz kapsamında ekonomik, sosyal, demografik, kültürel, politik, çevresel, teknolojik ve rekabete yönelik faktörler belirlenir. SWOT analizinde öncelikle kurum içine yönelik olarak güçlü ve zayıf yönler incelenecektir. Güçlü yönler: belediye tarafından kontrol edilebilen, belediyenin amaç ve hedeflerine ulaşırken yararlanabileceği, yüksek değer ürettiği ya da başarılı performans gösterdiği ve paydaşların belediyenin olumlu içsel özellikleri olarak gördüğü hususlardır. Zayıf yönler: belediyenin kendisine ait alanlarla ilgilidir. Belediyenin başarısını etkileyebilecek eksikliklerdir. Başka bir ifadeyle belediyenin üstesinden gelmesi gereken olumsuz yönleridir. Zayıf yönlerin belirlenmesinde neleri iyileştirmeliyiz sorusuna odaklanılması gerekir. SWOT analizinde, kurumun güçlü yönlerinin tespiti sürecinde aşağıdaki sorular sorulabilir. Sahip olduğumuz avantajlarımız nelerdir? Neleri diğer kurumlardan daha iyi yapıyoruz? Hangi kaynaklara kolay erişim imkanımız bulunmaktadır? Paydaşlarımız güçlü yönümüz olarak neleri görüyorlar? Kurumun hizmetlerinde öne çıkan etkili faktörler nelerdir? SWOT analizinde kurumun zayıf yönlerinin tespitinde aşağıdaki sorular sorulabilir. Geliştirmemiz gereken yönler nelerdir? Neleri kötü yaparız? Hangi durumlardan kaçınmamız gerekir? Diğer kurumlara göre hangi yönlerimiz zayıf kalıyor? Paydaşlarımız zayıf yönlerimiz olarak neleri görüyorlar? Şimdi de örneklere geçelim. Kurumun güçlü yanlarına şu başlıklar örnek olarak verilebilir. Personel memnuniyetinin yüksek olması, düşük ve sürdürülebilir borç stoku, araç parkı yaşının düşüklüğü, hizmet binalarının yenilenmiş olması, gelişmiş bilgi işlem altyapısı ve uygulamaları, kalite süreçlerinin etkili işletilmesi, sivil toplumla ilişkilerin yüksek olması. Kurumun zayıf yönlerine aşağıdaki konular örnek verilebilir. Personel memnuniyetinin düşük olması, yüksek borç stoku, araç parkının yetersiz ve yaşlı olması, bilgi güvenliği açıkları olması, hizmet binalarının dağınık konumda ve erişiminin zor olması, personelin yaşlı ortalamaya sahip olması, uzman personel yetersizliği.
SWOT analizi videomuzun bu bölümünde, kurum dışı analiz çerçevesinde fırsatlar ve tehditler ele alınacaktır. Fırsatlar. Belediyenin dış çevresindeki olumlu koşulları ifade eder. Belediyenin kontrolü dışında ortaya çıkan ve belediye için avantaj sağlaması muhtemel olan etken ya da durumlardır. Tehditler. Belediyenin dış çevresindeki olumsuz koşulları ifade eder. Belediyenin kontrolü dışında gerçekleşen ve olumsuz etkilerinin önlenmesi ya da sınırlandırılması gereken unsurlardır. SWOT analizinde, fırsatların tespiti için aşağıdaki sorular sorulabilir. Ekonomik, sosyal, teknolojik, çevresel, siyasi ve yasal değişikliklerin oluşturduğu fırsatlar nelerdir? Gelişmekte olan süreç ve trendler nelerdir? Belediye için iyi fırsat olarak tanımlayabileceğiniz konular nelerdir? Güçlü yönlerinizi nasıl fırsata dönüştürebilirsiniz? SWOT analizinde, tehditlerin tespiti için aşağıdaki sorular sorulabilir. Kurumun önündeki engeller nelerdir? Ekonomik, sosyal, teknolojik, çevresel, siyasi ve yasal değişikliklerin oluşturduğu tehditler nelerdir? Belediye için tehdit olarak tanımlayabileceğiniz konular nelerdir? Dış dünyada kurumu olumsuz etkileyecek gelişmeler nelerdir? Şimdi de örneklere geçelim. Belediyeler için fırsat oluşturabilecek konulara şunlar örnek verilebilir. Bilgi ve işlem teknolojisindeki gelişmeler. Ulusal ve uluslararası proje fonları. Üniversitelerin yaygınlığı. İnşaat alanındaki yeni teknolojiler. Özel sektörün yerel hizmetlere yönelik yetenek ve kapasitesinin gelişmesi. Toplumda siyasal katılım ve yönetişim kültürünün gelişmesi. Uluslararası ilişkilerin gelişmesi. Belediyeler için tehdit oluşturabilecek konulara şunlar örnek verilebilir. Siber saldırı tehlikesi, ekonomik krizler ve enflasyon, küresel ısınma, doğal afetler, sosyal riskler, bölgesel savaşlar, sanayi tesislerinin çevreyi kirletmesi, sınır ötesinden gelen kirlilik, şehirlerde kaçak yapı ve faaliyetler. SWOT analizinin etkin biçimde gerçekleştirilmesinde aşağıda belirtilen araçlar önemli fayda sağlamaktadır. Belediyenin içten değerlendirilmesi yanında, dıştan bir bakış açısı ile analiz edilmesi önem taşımaktadır. Bu çerçevede paydaş analizi, çalıştaylar, odak grup çalışmaları ve elektronik katılım mekanizmaları, uzman raporları, üniversite ile işbirliğine dayalı analizler ve diğer kurumlarla kıyaslama çalışmaları önem taşımaktadır.